Olanın olmayana borcu var. Özellikle bu Ramazan ayında fakirlerimize el uzatmak dini bir görev, insanlık görevi. En yakın komşumuzdan başlamak suretiyle ihtiyaç sahibi insan kim varsa yardım edebiliyorsak edelim. Edemiyorsak bunların isimlerini belediyemize teslim edin. Biz gerekli yardımları zaten yapmaya devam ediyoruz. Bu anlamda bu sene ağırlıklı olarak esnaf grubu arkadaşlarımıza yeteri nitelikte erzak dağıtımını geçen hafta itibariyle bitirdik. Yaklaşık 500'e yakın esnafımızın mutluluğuna ortak olmaya çalıştık. Ve yaklaşık 200 kadar da vatandaşımızla ilgili inşallah bu hafta erzak dağıtımı veyahut da gelmiş olan erzak karşılığı çekler var. Onların dağıtımı mahalle mahalle tespit edilmiş olan isimlerden devam edecek. Bizim bilemediğimiz, göremediğimiz yahut da gözümüzden kaçmış olan, mahalle halkı tarafından bilinen fakir, ihtiyaç sahibi kim varsa bunlarla ilgili gerekli bildirimleri lütfen belediyemize sağlayın. İnşallah bu Ramazan ayını özellikle koronavirüs ile ilgili yaşanan bu sıkıntı dönemde tüm İslam coğrafyasında olduğu gibi rahat atlatma, rahat geçirme ve ibadetlerimizi de sağlıklı yapabilmek adına böyle bir uygulamada bizimle beraber olan Tavşanlı halkından ricamız bu. Evet, olanın olmayana borcu var. Bir evde mutluluk kahkahaları atılırken diğer bir evde gözyaşının dökülmesi bizim inancımıza terstir. Bir evde sıcak çorba içilirken diğer bir evde kuru bir ekmeğin dahi olmaması bizi vicdanen rahatsız eder. Bir evde çocuklar babalarıyla şen şakrak oynarken diğer tarafta bir babanın evladına karşı, evlatlarına karşı mahcup olmasına müsaade etmemeliyiz diyorum ve Ramazan ayının hayırlar getirmesini temenni ederek yaşayacağımız mübarek kandilin, kutlayacağımız mübarek Ramazan bayramının şimdiden İslam alemine hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum. Hepinize sağlıklı, mutlu, neşeli günler diliyorum.